Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BYDFi borsasını inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi BYDFi borsasının etkinliklerini ve yeni çıkan özelliklerini daha önce de sizlere göstermiştik. Ve şu anda da arkadaşlar bu özellikler devam ediyor. Ayrıca bunu zaten yeni kullanıcı ödülü kısmından da görüntüleyebiliyorsunuz. Detaylı linkleri zaten video altına ekleyeceğim. Bunu da sizlere belirtmiş olalım. Ek olarak arkadaşlar şu anda BYDFi borsası Avrupa'nın en büyük blok zinciri etkinliğinde resmi sponsor olarak yer alıyor arkadaşlar. Ve bu da arkadaşlar PBW ve Token 2049 etkinliği. Burada arkadaşlar moonX'in ilk lansmanını ve stratejik tanımını gerçekleştirdiler ve gerçekten çok büyük beğeni gösterdi bu lansman arkadaşlar. Ek olarak arkadaşlar zaten moonX'in sizlere nasıl kullanıldığını vesaire sizlere göstermiştik. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Pump Fun'dan verileri çekerek burada trade yapmanıza imkan sağlıyor moonX platformu. Tabii ki bu BYDFi ile ortak bir şekilde çalışıyor. Zaten kendi resmi sitelerinden buna erişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok token paritesi bulunuyor. Pump Fun üzerinde çıkan tokenların hepsi burada da yer alıyor arkadaşlar. Ek olarak belirttiğim gibi burada hem borsa işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz hem de moonX üzerinde trade işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki borsa üzerinde de trade yapabiliyorsunuz. Fakat borsada listeli olmayan Pump Fun'da çıkan tokenları burada an ve an görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların hepsi zaten burada bulunuyor. Yeni listelemeler kısmına baktığımızda yine burada yeni listelenen tokenları görebiliyorsunuz. Mesela bir saat önce listelenmiş. Yine tabii ki buradan bu zaman kısmını vesaire de ayarlayabiliyorsunuz. Alım yapmak istediğinizde yine burada filtreler kısmı var. Filtre kısmında filtreleyebilirsiniz ve bu şekilde de alımlar gerçekleştirebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten moonX platformu çok çok kullanışlı bir platform ve Token 2049 etkinliğinde de gerçekten büyük ilgi çekmiş arkadaşlar. Bunu bizlere belirtiyorlar. Tabii ki borsa işlemlerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız BYDFi borsası üzerinden de bu işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yine dediğim gibi arkadaşlar yeni kullanıcı kayıt ödülleri bulunuyor. Burada mesela baktığımızda yeni kayıt ödüllerinde gördüğünüz gibi işte kayıt hediye paketleri var. Para yatırma ödülleri bulunuyor. Yine gördüğünüz gibi bu avantajlardan da yararlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kolay bir şekilde bu ödülleri de kazanabilirsiniz. Yeni kullanıcı ödüllerinde 100 dolarlık bir ödül bulunuyor ve yine 8000 dolarlık sınırlı süreli bir ödül mekanizması var arkadaşlar burada. Ek olarak günlük ödüller vesaire bulunuyor. Buraları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Başta da belirttiğim gibi arkadaşlar Avrupa'nın en büyük blok zinciri etkinliğinde resmi sponsor olarak yer alıyor BYDFi borsası ve yine dikkat çeken bir stand kurduklarını bizlere belirtiyorlar. Ek olarak on-chain işlem platformu moonX'i ilk kez burada tanıttılar ve gerçekten çok büyük beğeni kazanmış arkadaşlar. Bunu da bizlere belirtiyorlar. Zaten birçok kişinin de Aktif olarak kullandığı bir platform olarak karşımıza çıkıyor artık moonx platformu. Tabii ki BYDFi borsasıyla ortak bir şekilde de kullanabilirsiniz. Bunu belirtelim sizlere. Burada vadeli işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Orada da meme token trade'lerinizi vesaire gerçekleştirebilirsiniz. Bu gerçekten çok büyük kolaylık sunuyor arkadaşlar. Twitter hesaplarına baktığımızda burada Token 2049 etkinliklerine katılımlarını vesaire görebiliyorsunuz. Resmi Twitter hesaplarından da bizlere paylaşıyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine burada çeşitli etkinlikler bulunuyor. Mesela Anneler Günü etkinliği varmış. Dilerseniz buna da katılabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, birçok etkinlik düzenliyorlar. Bu etkinliklere katılmanız gerçekten free kazançlar sunabiliyor. Bunu da belirtelim. Token 2049 etkinliğinde resmi partner olarak yer almaları da gerçekten çok büyük bir olay arkadaşlar. Bunu da belirtelim. BYDFi benim de aktif olarak kullandığım bir borsa arkadaşlar. Tabii ki sizler de katılmak istiyorsanız ve yeni kayıt bonuslarından vesaire de yararlanmak istiyorsanız aşağıya bırakacağım linkle birlikte borsa üzerine kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii eğer meme token trade gerçekleştiriyorsanız arkadaşlar, Pump.fun üzerinden kullanmaktansa buradan direkt olarak alımlar yapmak aslında daha mantıklı. Kolay bir şekilde zaten borsa işlemlerinizi buradan da gerçekleştirebiliyorsunuz ve birçok paritede zaten burada listeleniyor. Aynı oranda direkt bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten büyük kolaylık sunuyor moonx platformu on-chain işlemlerle. Tabii ki ben de meme coin trade eden bir kişi olduğum için burada zaman zaman kullanıyorum arkadaşlar burayı da. Moonx platformunda gerçekten hızlı bir şekilde işlemlerinizi vesaire alabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmadığını da sizlere belirtelim. Yine tabii ki burada mesela güvenlik kısmında da token'ın güvenli mi güvensiz mi olduğunu vesaire sizlere belirtiyor arkadaşlar. Bu da gerçekten çok büyük bir kolaylık. Tüm verilerini burada an ve an görebiliyorsunuz. Genel manada sizlere aktarabileceğim detaylar şu an için bu şekilde arkadaşlar. Yine BYDFi borsası ile alakalı güncellemeler ve gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Tabi her projede olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını da sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.